Hindi ve kazların arasındaki en büyük fark, bakın şöyle göstereyim size. Burası sinekten geçilmiyorken şu görmüş olduğunuz karşıdaki siyah şeylerin hepsi tamamen sinek. Bakın şöyle yemlerin orada bir sürü sinek var. Aynı kafesin içinde küçük bir bölmeyle hindiler var. Bunlar tamamen gaga yapısından dolayı bu şekilde. Çünkü bunların altında muhtemelen bir sürü sinek larvası vardır. Biz bunları haftada bir yer değiştiririz. Hindileri bu tarafa, buradaki hindileri bu tarafa, kazları da bu tarafa koyuyoruz. Çünkü altındaki sinek larvalarını hindiler zaten hemen bitiriyor. Bakın burada hiç sinek yokken aynı kafesin içinde burada sinekten geçilmiyor. Bunlar tamamen gaga yapısından dolayı bu şekilde. Kazların gagaları geniş olduğu için bunların bu toprakların altındaki sinek larvalarını yiyemiyor. Ama burada bunların altı tertemiz, bir tane bile sinek yok. Çünkü bunların gagaları sivri olduğu için hiçbir larva, hiçbir böcek, hiçbir şey yok. O yüzden bunları aralarında değiştiriyoruz. Haftada bir, 4 günde bir bu şekilde.